Merhaba sevgili arkadaşlar, Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sosyal Bilgiler dersimizin 7. ünitesinin, yani en son ünitesinin en son konularını beraber işleyeceğiz. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz hafta 7. ünitemize bir giriş yapmıştık ve ilk konusunu işlemiştik. Şimdi bu dersimizde de iletişim ve ulaşımın ticarete etkisi, barışa giden yolculuk ve geçmişten geleceğe armağan konularını işleyerek 7. ünitemizi, dolayısıyla kitabımızı bitirmiş olacağız. Şimdi hazırsanız hep beraber dersimizi işlemeye başlayalım. Sizlerden ricam ders kitaplarınızın 166. sayfasını açmanız. Bu sayede ben anlatırken siz de kitabınızdan konuyu takip edebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, burada dersimizin ilk görseli olarak hepimizin çok iyi yakından tanıdığı Katip Çelebi'ye ait bir canlandırmayla başlayacağız. Burada Katip Çelebi'nin çok kitap okuduğunu, kitaplara çok düşkün olduğunu biz hepimiz biliriz. Peki bu Katip Çelebi okuduğu kitaplarını sizce hep kendi yaşadığı bölgeden mi alırdı? Başka uzak yerlerden getirilen kitaplarını alabilir miydi? Evet, her birini kendi bölgesinden edinme imkanı yoktu. O yüzden Katip Çelebi yaşadığı yılları da göz önünde bulunduralım. 1600'lü yıllarda yaşamış, 1609 ile 1657 yılları arasında yaşamış Katip Çelebi kervanlara kitap sipariş edermiş. Ve bu kitaplar kervanlarla kendisine getirilebiliyor mu? <laughs> Bu yolculuk ne kadar uzun sürüyor? Az sonra bundan da bahsedeceğiz. Ve aldığı kitaplarını okurmuş ve işte çok büyük bilgi hazinesini de bu okuduğu kitaplarına borçlu tabii ki Katip Çelebi. Ama şimdi bizi burada ilgilendiren mevzu, Katip Çelebi'nin sipariş ettiği bu kitaplar sizce kendisine kaç günde ulaşırdı? Çünkü kervan dediğimiz işte develerden, atlardan, katırlardan oluşan, işte çeşitli yük hayvanlarından oluşan büyük gruplar çok uzun yolları çok büyük çabalar ve çok uzun zaman neticesinde aşıyorlardı. Şimdi baktığımızda burada şöyle biz ortalama bir tahminde bulunduk. Hemen beraber bakalım. Deve kervanları saatte 5 kilometre hızla günde 10 saat ilerleyebiliyorlar. Ve bu hız, bu kadar büyük bir yorgunluk, emin olun ki kervanların çok uzun sürede o yolları kat etmesine sebep oluyordu. Tarihi İpek Yolu'nun 8000 kilometre olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda Çin'den gelecek bir ürünün kaç günde geleceğini bugün varın siz düşünün. Değerli arkadaşlar, Tarihi İpek Yolu biliyorsunuz, bunu konuşmuştuk daha önceki derslerimizde. Eski dönemlerin en önemli ticaret yoluydu. Çin'in Xi'an kentinden başlayan İpek Yolu sayesinde Asya'dan, işte Çin'den ya da Asya'nın diğer ülkelerinden yüklenen mallar, değerli eşyalar, kıymetli taşlar, altın, kürk, işlenmiş deri gibi önemli mamuller Avrupa'ya kadar ulaştırılıyordu ve bunların ulaşımı o dönemin şartlarıyla, evet daha iyisini bilmedikleri için belki iş görüyordu ama bugünün şartlarıyla kıyaslandığında gerçekten çok yavaş, çok geç geliyordu. Bugün günümüzde gelişen teknoloji sayesinde dünyanın dört bir köşesinden biz bilgi alabiliyoruz, ürün alabiliyoruz. Çin'den, Avustralya'dan, Amerika kıtasından, herhangi bir bölgeden ya da işte Rusya'nın kutuba yakın yerlerinden istediğimiz herhangi bir ürünü sipariş edip evimize, kapımıza kadar gelmesini sağlayabiliyoruz. Ve bütün bunlar genel ağ sayesinde birkaç dakika içerisinde gerçekleşiyor. Ürünün elimize ulaşması olmasa da ürünü sipariş etmemiz, satın almamız birkaç dakika içerisinde gerçekleşiyor ve bu bizim hayatımızı çok kolaylaştıran bir faktör haline geldi bugün. Ulaşım teknolojilerindeki gelişmelerle de genel ağın yanı sıra ulaşımın da gelişmesiyle işte bakın burada resimde gördüğümüz büyük gemiler, büyük tonajlı gemiler, binlerce tonluk yük taşıyabilen ya da işte aynı şekilde tonlarca yükü taşıyabilen kargo uçaklarıyla, gemilerle, kargo uçaklarıyla ya da büyük tırlarla kıtalar arasında yük taşımacılığı yapılabiliyor. Geçen hafta bir haber izlemiştim, okumuştum genel ağda, belki siz de görmüşsünüzdür. Çin'den bir <clears throat> hepimizin bildiği böyle dünya çapında ticaret yapan bir internet sitesinden bir ürün sipariş ediyorlar ve ürünün artık evine ulaşmasını bekleyen Kişi bir mesaj alıyor. Ürününüz Çin'den gelirken okyanusa düştüğü tahmin ediliyor. O yüzden <laughs> ürünün teslimatı yapılamayacak şeklinde bir mesaj almıştım. O hepimizin yüzünü gülümseten bir komik bulduk biz bunu aslında ama ürünlerin ne kadar büyük yoldan geldiğini de anlayabilmemiz için ne kadar büyük kıtaları aşan, büyük okyanuslar aşan bir yolculukla bizim evimize kadar ulaştığını da anlayabilmemiz için aslında ilginç de bir örnekti. Tabii o ürünü okyanusa düşen kişinin de parasını hemen tabii iade ediyorlar değerli arkadaşlar. Evet, yine biz Katip Çelebi'ye geri dönersek eğer, bir kitabında şöyle bahsediyor kendisiyle ilgili. Elimden 1300 kadar eser geçti diyor Katip Çelebi. Demek ki kendisinin eline kitapların çoğu ulaşmış. Kervanlar o dönem için evet güvenilir bir ulaşım yoluydu. Biraz geç ulaştırıyorlardı ama galiba sipariş edilen ürünlerin de sipariş verenlerin eline ulaşması için de gayet ciddi bir şekilde çalıştıklarını biz buradan anlıyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bu ulaşım teknolojisindeki internet ve ulaşımla beraber bizim yaşantımızdaki değişikliklerden kısmen bahsettikten sonra diğer konumuz barışa giden yolculuk konusuna geliyoruz. Hazır böyle artık Haziran ayının da ortalarına gelmişken hepimizin gerçekten yoğun, yorucu bir yıl geçirdiğimizi tahmin ediyorum. Bizler öğretmenler de öyleyiz. Siz öğrenciler de gayet fazlasıyla yoruldunuz çünkü pandemi şartları, uzaktan eğitim, okullarımızı özledik değil mi? Ekran başında sınıflarda olduğu gibi galiba çok iyi olmadı. Yine elimizden geldiği kadar şartlarımızı güzel geçirmeye çalıştık ama sınıfta, sıramızda, arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle göz göze olmak galiba biraz daha farklıydı. Lafı uzatmayalım. Hepimiz çok yorulduk bu dönem içerisinde ve hepimizin aklından okullar kapandıktan sonra biraz tatil mi yapsak acaba? Tatil, nasıl bir tatil tercih ederiz fikri geçiyor olabilir. Şahsen ben bunu düşünenlerden biriyim. Şimdi sıradaki konumuz bununla ilgili. Yani tatil, turizm, iç turizm, dış turizm, bunlar nelerdir? Şimdi gelin hadi hep beraber bunlardan bahsedelim. Önce turizmin tarifini vererek başladık biz bu dersimize. İnsanların dinlenmek, eğlenmek gibi sebeplerle yaşadıkları yerin dışına çıkmasına turizm denir değerli arkadaşlar.
Bunu hepimiz biliyoruz. Ama turizm de kendi arasında çeşitli gruplar halinde incelenir. Önce biz iç turizmden bahsetmek istiyoruz. İç turizm yurt içerisinde yapılan geziler. Mesela eğer siz diyorsanız okullar kapandıktan sonra ben ailemle beraber işte mesela Adana'ya gideceğiz. İşte bir haftalığına ya da Urfa'ya Göbekli Tepe'yi görmeye gideceğiz diyorsanız eğer, işte bunun adı iç turizmdir. Yani bizim ülke sınırlarımız içerisinde yaptığınız gezilere iç turizm denir. Burada çeşitli ve hepsi de birbirinden harika turizm lokasyonlarını verdik. İzmir, Bursa, Adana, Alanya, İstanbul, Bodrum, Side, Marmaris, Trabzon, bunların hepsi de gerçekten birbirinden güzel memleketimizin cennet köşeleri. İnşallah şimdiden temennimi de söyleyeyim size. İnşallah bu yaz sizler de dinlenebileceğiniz, eğlenebileceğiniz, yılın bütün yorgunluğunu üzerinden atabileceğiniz harika bir tatil geçirirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi geliyoruz ikinci turizm çeşidine. Bu da dış turizm. Değerli arkadaşlar, dış turizmde adından da anlayacağımız gibi yurt dışına yapılan gezilere verilen isimdir. Var mı aklınızda ben şuralara gitmek istiyorum, şu ülkeyi mutlaka görmek istiyorum dediğiniz yerler? Benim çok var. Dünyanın pek çok yerine gidip görmek istiyorum. İnşallah hayat bize bunlara müsaade eder, sağlıklı oluruz. Her şeyden önce tabii. Ve güzel güzel dünyanın çeşitli bölgelerini, çeşitli ülkelerinde görme şansına sahip oluruz. Değerli arkadaşlar, turizm bacasız sanayi olarak adlandırılır. Çünkü turizm sayesinde ülkeler çok önemli gelir elde ederler. Sanayiden, yani fabrikalardan elde ettiğimiz gelir kadar turizm sayesinde de biz gelir elde ederiz. Pek çok insan bu sektörde, turizm sektöründe istihdam edilir ve buradan para kazanır. Bu durum bir defa ülkeler için, hele de bizim gibi turistik alanları fazla olan, turizm konusunda diğer devletlerden gelen insanlara ya da kendi ülkesinin vatandaşlarına çok iyi hizmetler sunabilen ülkeler için çok önemlidir turizm.
Bunun yanı sıra turizm sayesinde bizler farklı kültürleri tanıyarak, onların yaşantısı hakkında fikir sahibi olarak eğleniriz, eğlenirken öğrenme şansı da yakalarız. Farklı insanlar turizm sayesinde kaynaşır, onlara karşı duyduğumuz ön yargılar ortadan kalkar ve bu güzel çevreyi görerek, mesela diyelim ki işte Ayder Yaylası'na gittiniz, Karadeniz, Doğu Karadeniz'e gittiniz ve oralarda işte Ayder Yaylası'nı gezdiniz. Doğu Karadeniz'in işte Rize'nin, Trabzon'un, Artvin'in o güzel yaylalarını gezdiniz, köylerine çıktınız. Oralardaki o muhteşem güzellikleri gördünüz. Ağaçları, kuşları, orman hayvanlarının yaşam alanlarını gördünüz. Temiz havayı güzelce ciğerlerinize çektiniz. İşte o zaman da deriz ki biz, evet doğa gerçekten çok kıymetli. Biz gelecek nesillerin de bunu görmesi için çalışmalıyız. Doğamıza, ağaçlarımıza, su kaynaklarımıza sahip çıkmalıyız deriz ve bu durum bizde çevre bilincinin artmasına sebep olur değerli arkadaşlar. Evet, turizmden sonra ortak miras konusunda biraz konuşalım. Aslında bizim turistik olarak gezdiğimiz tarihi eserler de ortak miras kavramının içerisine girer. Şimdi tanımını verdikten sonra sizler de kendi kafanızda bu iki tanımın birbiriyle örtüştüğünü göreceksiniz. Nedir peki ortak miras? İnsanlığın kendinden sonraki kuşaklara bıraktığı maddi ve manevi değerlerin tümüne biz ortak miras diyoruz. Bilim, sanat, edebiyat ve düşünce alanlarında ortaya koyulan eserler de o insanlığın ortak değerleridir değerli arkadaşlar. Bugüne kadar insanlık tarihinde bizim hayatımızı kolaylaştıracak neler icat edildiyse, hangi eserler ortaya konulduysa bunların tamamı insanlığın ortak mirası olarak geçer. Yazılmış olan kitaplar, araba lastiği ya da işte çengelli iğne, düşünürlerin ortaya koyduğu eserler, mimari eserler, bunlar hepsi değerli arkadaşlar insanlığa ait buluşlardır, eserlerdir, özür dilerim. Ortak mirasın korunması için değerli arkadaşlar UNESCO adı verilen bir dünya çapında faaliyet gösteren bir kuruluş var. UNESCO tüm dünyada ortak miras eserlerini korumaya çalışan ve Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak faaliyet gösteren çok önemli, çok değerli bir kurumdur. Bizim ülkemizde de Kültür varlıklarının korunması ve bunların tanıtılması konusundan sorumlu olan bir kurumumuz var. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı. Kültür ve Turizm Bakanlığı ve ona bağlı olarak faaliyet yürüten Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü bizim ülkemizdeki geçmiş dönemlerden kalma, ki bu konuda gerçekten çok şanslı bir ülkeyiz biz. Geçmiş dönemlerden kalan tarihi eserler, tarihi mekanlar, tarihi nesnelerin gelecek kuşaklara aktarılması, gelecek kuşakların da onları görerek geçmişten feyz alarak daha da iyilerini meydana getirmeleri için çalışır. Onların korunması için gerekli şart ve ortamı sağlar değerli arkadaşlar. UNESCO Türkiye'de de kalıcı somut miras listesi oluşturmuş. Yani korunması gereken bunlar gerçekten çok nadide eserlerdir. Bunları bizim gelecek kuşaklara mutlaka aktarmamız gerekir. Bunların bozulmadan korunması gerekir şeklinde bir liste oluşturuyor UNESCO ve bu listenin içerisindeki çok değerli eserlerden birkaç tanesini ben size adını vermek istiyorum. Hemen bizim yaşadığımız coğrafyaya çok yakın olan Sivas Divriği ilçesinde, Sivas'ın Divriği ilçesinde Ulu Camii, Göreme, Kapadokya, Pamukkale, Truva, Selimiye Camii, Bursa'daki Cumalı Kızık Köyü, Bergama'daki çok katmanlı kültürel peyzaj alanı, yine hepimizin çok iyi bildiği Göbekli Tepe. Buralar ve buna benzer daha pek çok örnek verebiliriz. UNESCO'nun Türkiye'nin kalıcı somut miras listesine aldığı tarihi eser ve tarihi mekanlardan bazıları. Burada da gördüğümüz hepimizin çok iyi bildiği değil mi? Nemrut heykelleri buralarda güneşin doğuşunu izlemek, güneşin batışını izlemek çok muazzam bir keyif olduğunu gidenler söylüyorlar. Bana da gitmek hiç kısmet olmadı şimdiye kadar ama benim de gitmek istediğim yerlerden biri burası. Gerçekten ülkemiz pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış muhteşem güzellikte bir ülke olması sebebiyle değerli arkadaşlar, gezilip görülebilecek o kadar güzel yer var ki bence sizler de şimdiden kendinize gidip görmek istediğiniz 50 yerin listesini yapın.
Yapanlar bizimle de paylaşsın. Nereleri görmek istiyorsunuz Türkiye'de? Bir araştırın bakalım. Hadi dünyayı da katalım işin içerisine. Nerelere gidip gezip görmek istiyorsunuz? Mutlaka görmek istediğim, ben burayı görmezsem olmaz, kesinlikle buraları ziyaret etmem gerekiyor dediğiniz yerler varsa hadi bunları bize de yazın. Biz de görelim bakalım listelerimiz ortak mı? Mesela Göbekli Tepe bence bu listede gitmeyen arkadaşlar için kesinlikle olması gereken bir yer. Yine UNESCO'nun Türkiye'nin kalıcı somut miras listesine aldığı, korunmak durumunda olduğunu düşündükleri ve hepimizin çok yakından tanıdığı bazı şeyler daha var. Az önce kültürel, tarihi mekanlardan bahsettik. Şimdiki sayacaklarım daha farklı. Meddahlık, sema töreni, aşıklık geleneği, semah, Kırkpınar yağlı güreşleri, keşkek, mesir macunu, Türk kahvesi, ebru sanatı, ince ekmek, bizim lavaş dediğimiz, yufka dediğimiz ince ekmek, çini sanatı, Hıdrellez şenlikleri, Dede Korkut, bunların da hepsinin UNESCO'nun kalıcı miras listesi içerisine aldığı değerli kültürel unsurlar olduğunu sayalım. Burada da onlara ait mesela sema gösterisinden bir sema töreninden bir fotoğraf orada var. Hemen yanında köpüklü köpüklü çok güzel bir Türk kahvesi görüyoruz. Hemen semanın altında bir semah gösterisi var. Değerli arkadaşlar, Dede Korkut'a ait olduğu düşünülen bir çizim var. Bunların hepsi bizim ülkemize ait önemli kültürel ögeler. Bir de dünyaya bakalım. Mesela Serengeti Milli Parkı. Hepimiz çok severiz değil mi hayvan belgesellerini? Onların çoğunun çekildiği Serengeti Milli Parkı dünya kalıcı somut listesi, miras listesi içerisinde yer alan yerlerden biri. Yine Hindistan'dan bir fotoğraf, Tac Mahal bu listenin içerisinde yer alan eserlerden biri değerli arkadaşlar. Yine Peru'daki Machu Picchu antik kenti. Burası da yine <laughs> benim kendi listemin içerisinde de olan bir yer. Burayı ben de görmeyi çok istiyorum. Denizden bayağı yüksekte bulunuyor ve neredeyse hiç tahrip edilmemiş, bütün orijinalliğini koruyan bir bölge. Burası da miras listesi içerisinde yer almış değerli arkadaşlar. Evet, çok sevgili çocuklar, bu kitabımızın son konusuydu. Bu konuyla beraber bu yılki derslerimizin de sonuna geldik. 5. sınıf sosyal bilgiler dersi bence çok eğlenceliydi. Güzel, hepimizi aydınlatan, 6. sınıfa hazırlayan güzel konular vardı, eğlenceli konular vardı içerisinde. Umarım sizin derslerinizi kavramanızda küçük de olsa bir faydam olmuştur.
Yıl boyunca beni takip eden arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki derslerinizde size başarılar diliyorum. Sağlıklı olun, mutlu olun. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın.